Hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi ve biz Nilhan'la kahvaltımızı hazırladık. Nilhan dayanamadı, başladı. Ben de şimdi oturacağım. Evet, televizyonumuzu da açtık. Televizyon izleye izleye kahvaltımızı yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi Nilhan dayanamadı, yiyor. Aferin benim kızıma. Kendi başına yiyebiliyor. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Sonra tekrar görüşürüz.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ee, bugün kahvaltıdan sonra size bir daha çekmedim. Çünkü sabahtan beri soğuktan dolayı <laughs> battaniyenin altında oturuyoruz Nilhan'la. Bugün gerçekten çok soğuk. Yani güneş gene var ama dediğim gibi sadece güneşin adı var. Sonra biraz önce tam bu vlogu başlattım. Kapı çaldı. Görevli gelmiş. Abla dedi kaloriferleri yaktık. Vanaları bir açar mısın? Bu ev yerden ısıtmalı olduğu için, e, petek olmadığı için hani peteğin üstünde olur ya vana. Dedim ben vanaları açmaktan anlamıyorum. Dedi ben yapayım. Sağ olsun hepsini açtı. Biraz sonra dedi ev ısınır. Biz de dedi kaloriferi açalı dedi iki üç saat oldu dedi. Yani kazanı açalı. Dedim vallahi bugün de açmasaydınız artık arayacaktım. Gerçekten çok üşüyoruz. Yani biz bu evi yerden ısıtmalı diye tuttuk. Hani giriş kat olmasını da o yüzden çok önemsemedik. Çünkü yerden ısıtma olunca e, çocuk için daha iyi oluyor. Nilhan çünkü sürekli yerlerde sürünen bir çocuk. Yerlerde sürünmesini de geçin. Sürekli gidip soğuk yerlere basar. Öyle bir huyu var. Şimdi artık yerler ısınacağı için e, Nilhan istediği yerde gezebilir. Çocuğu bugün lahana gibi üst üste giydirdim. Kendim öyle kazaklarımı giydim, öyle oturuyorum sabahtan beri. Hiçbir iş yapmadım. Makineyi çalıştıracaktım, bulaşık makinesini. Onu bile çalıştırmadım. Daha kahvaltı bulaşıkları tezgahın üstünde duruyor. Ee, çamaşır makinesine çamaşır attım. Nilhan'ın e, birkaç tane lekeli kıyafeti vardı. Onları attım. Şimdi onlar bitti. Onları asacağım. Bugün e, yemeğimiz azıcık var ama gene bir yanına yemek yapmak lazım. Ne yapacağım onu da bilmiyorum. Neyse bakalım buluruz bir şeyler. Dediğim gibi kaloriferlerin yanmasına çok sevindim. Allah yani bu evi barkı olmayan insanlara gerçekten yardım etsin. Çok üzülüyorum. Diyorum biz evdeyken böyle dayanamıyorsak onlar ne yapıyor?
Bu bizim e, Nilhan doğduğundan beri üçüncü evimiz. E, daha önce bir evde oturduk. O evin de alt katı yurt dışında yaşıyormuş. Tabii yaz bitince onlar gittiler. Gidince de bizim evimiz hiç ısınmadı. bin beş yüz lira gibi bir doğalgaz parası ödedik. Ama boşa ödedik yani. Sadece mutfak ve oturma odası ısınıyordu. Geri kalan yerler buz gibiydi. Sanki duvarlardan böyle yüzümüze soğuk vuruyordu. Bu eve biz tam e, çok fazla, yani nasıl diyeyim, ayaz, kara kış olur ya, kar çok yağmıştı. Kar tatilinde taşınmıştık. O yüzden bu evden o kadar korkmuyorum. Çünkü dediğim gibi e, en soğuk zamanlarda taşındık ve o zaman da hiçbir sıkıntı yaşamadık. E, burada oraya kıyasla daha az geliyor fatura. Yatak odası tarafı ısınmıyor sadece burada. Oraların da artık yerden ısıtma olduğu için vana, ay vana diyorum. Borularda bir tıkanıklık mı var yoksa boruları belli bir yere kadar mı döşediler bilmiyorum. Şimdi Nilhan'ı uyuttum. Bugün gördüğünüz gibi e, <laughs> renkli lenslerim gözümde. Biraz da makyaj yaptım. Ee, öbür şeffaf lenslerimin biraz dinlenmesi gerekiyordu. Nilhan gözlük taktığım zaman gözlüklerimi çekip alıyor gözümden. E, fırlatıyor atıyor. O yüzden e, gözlük takamıyorum maalesef. Evde böyle biraz garip oldu ama renk, renkli lenslerimi taktım biraz da değişiklik olsun diye. Şimdi diğer lenslerim dinlenince diğerlerini takarım. Renkli lensler gerçekten insanın gözünü çok yoruyor. Diğerleri gibi değil. Bunlar da numaralı bu arada. Gözlerim çünkü çok fazla, yani ileri derecede görmüyor. Gözlüksüz hiçbir şey yapamıyorum <laughs> diyebilirim. Neyse arkadaşlar, ben çamaşırlarımı asayım. Sonra tekrar sizle görüşürüz.
It might take some time But I'll be alright. I'm moving on, I'm moving on. I know times are tough, but I've had enough. I'm moving on, I'm moving on.
Merhaba arkadaşlar, hepinize günaydın. Biz gene kahvaltı başındayız ve şu an kahvaltımız hazır. Hemen oturacağız. Nilhan gene her zamanki gibi başladı. <laughs> Patatesi hiç dayanamıyor. Biz kahvaltımızı yapalım. Sonra tekrar sizle görüşürüz. El salla. Canım. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, günaydın diyeyim hatta. Bizim için sabah. Ama saat şu an bire yirmi var. Hatta öğlen ezanı okundu. Sabah kalktık, kahvaltımızı hazırladık. Kahvaltıyı bitirdik. Şimdi ben kahvaltıyı toplayacağım. Ee, bulaşık makinemin de bitmesine az kaldı. altı dakikası kalmış. Onu bekliyorum. O arada da çayımı içiyorum. Ojelerim bu arada çok kötü çıkmışlar hep. Arkadaşlar evi e, dip köşe temizlediğim için e, her yer tertemiz. Sonunda hani kışa hazırım diyebilirim. Yani sonunda hazırım. Valla e, bir hafta uğraştım. Şimdi her yerim tutulmuş, ağrıyor. Çünkü sürekli terleyip balkona çıktım serinlemek için. Öyle olunca da her yerim tutulmuş. Bayağı kötü oldu. Valla bugün e, şöyle üstünden bir süpüreceğim gene. Çünkü bir daha hakkından gelemiyorum. Zaten her gün mutfak süpürülüyor, oturma odası süpürülüyor. E, bugün böyle bütün evi süpüreceğim. O işlerimi halledeceğim. E, sonrasında e, çamaşır attım makineye her zamanki gibi. Onları asacağım. E, çamaşırlar da artık çabuk kurur kaloriferler yandığı için. Bu arada dün kaloriferler yandı diye sevindim ama e, kaloriferler <laughs> evi hiç ısıtmadı. Buz gibiydi. Herhalde ilk yaktıkları için öyle oldu. Bugün biraz daha iyi. Hatta sabah terleyerek uyanmışım. Yorgan fazla gelmiş. Şimdi de mutfağın camını açtım, kızartma yaptım diye koku çıksın. Evi havalandırıyorum. Ya daha doğrusu mutfağı havalandırıyorum. Diğer yerleri açmadım. Oh vallahi böyle <laughs> şu deprem olayına çok üzüldüğüm için video çekesim yoktu. Yani kaç gündür çekip çekip bırakıyorum sadece. Atmaya elim ermiyor demeyeyim, varmıyor yani. Bugün yine bir bebek daha kurtulmuş, sabah haberlerde duydum. Çok üzülüyorum. Dün ağladım, hatta oturdum. Dedim benim çocuğum da olabilirdi diye. Diyorum ya, o yüzden hiç video atasım gelmiyor.
Of, böyle. O yüzden enerjim düşük. Onları düşündükçe böyle üzülüyorum. Allah'a sürekli şükrediyorum. Sıcacık evindesin çocuğunla beraber. İnsanlar orada annelerini bekliyor, çocuklarını bekliyor, eşlerini bekliyor. Ya çok değişik bir durum. Bir an önce inşallah daha fazla can kaybı olmadan umarım bu süreç biter. Allah bir daha da yaşatmasın. Gerçekten zor herkes için, onlar için. Biz bile yaşamadığımız halde etkileniyoruz. Bir de onların psikolojilerini düşünelim. Çok kötü yani. Şimdi beraber mutfağı toplayalım. Sonrasında tekrar devam ederiz. Ama dediğim gibi ilk önce şey, çamaşırları asmam lazım. Onlar kurur hemen zaten. Ev sıcak olduğu için. Ha, geçen yorumlarda şey yazmışlar. Enerjin çok düşük diye de. <laughs> Ne kadar yorgunum bir bilseniz. Tabii düşük olur enerjim. Yani istemeden yansıtıyorum ama ya buraya da sürekli gülüp eğlenemeyiz yani. Hep öyle geçmiyor hayatımız gülüp eğlenerek. Neyse, hadi o zaman mutfağı beraber toparlayalım. Sonrasında tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, mutfağı topladım. Bulaşıklarımı yıkadım. Geri kalanlarını makineye yerleştirdim. Şimdi e, kızartma tenceremi burada bıraktım. Çünkü akşam yemeği için e, gene kızartmam gereken şeyler var. Masamı da topladım. Nilhan'ın masasını da temizledim. Bir yerler kaldı. Süpürülecek yerlere de pek fazla bir şey dökülmemiş. Nilhan'ın uykusu gelmiş, yastığını getirmiş. Şimdi onu uyutacağım. Şimdi ben Nilhan'ı uyutayım. Ay arkam çok dağılmış. Şöyle döneyim bari. <laughs> Daha orayı toplayacağım. Şimdi Nilhan'ı uyutayım arkadaşlar. Sonra onu uyuttuktan sonra yemeğimi yapayım. Çamaşırlarımı hala asmadım. Onları asayım. Onlar bitti. Sonra tekrar görüşürüz. Tamam anneciğim, sabırsızlanma. Çok uykun geldiğini biliyorum. Bakın şuna teyzeleri, bakın bakın.
Uykun mu geldi annem senin? Vallahi süt veriyordum normalde uyumadan önce ama bugün çok yedi. Daha biraz önce yedik. Şimdi biraz önce gene muz verdim, muz yedi. O yüzden onu direkt uyutacağım. Sonrasında tekrar sizinle görüşelim. Arkadaşlar şimdi Nilhan'ı uyuttum. Gördüğünüz gibi ikindi okunuyor. Daha doğrusu duyduğunuz gibi ikindi okunuyor. Ee, balkonda çiçeklerim kendinden geçmişler. Herhalde onlara da artık soğuk geliyor balkon. Vallahi bir içeri bir dışarı çiçeklere bir yer bulamadım gitti. Şimdi ben e, çiçekleri içeri getireceğim. Sonrasında e, onları bir düzene sokacağım. Herhalde oturma odasına alırım büyük ihtimal. Çünkü gerçekten dışarısı onlar için de soğuk. Şimdi ben onları getireyim. Arkadaşlar şu geçen gün e, şey yaptığım sukkulentin şu da kopmuş. Şimdi üstüne de şöyle nasıl göstereyim ha, minik bir böyle bir parça var. Şimdi ben bu ölsün istemiyorum çünkü en sevdiğim sukkulent bunlar. Bir tane de şöyle canlı bir yaprağı var. Bir de suya koyduklarım vardı. Şimdi ben onları bir şuraya mesela bir tane ekmişim. Göstereyim size de. Şu gibi. Ama bir şey yok. Yerini mi sevmedi, ne yaptı? Ben şimdi bunu ayarlayayım. Of, bakalım şu neredeymiş. Şimdi arkadaşlar ben bunu bu şekilde suya koymuştum ya. Biri söyledi bana bu yöntemi. Arkadaşım biri demeyeyim ya. <laughs> Arkadaşım söyledi. Ama sadece altında şöyle ip gibi bir şey çıktı. Şu an odaklamıyor da. Nasıl gösterebilirim ki? Şöyle ip gibi bir şey oldu. Ben bunları da gene ekeceğim toprağa. Bir umut. <laughs> Bu çiçeği geri hayata döndürmem lazım. Hatta bir tane şey var. Hmm. Instagram'da bir sayfa var. Onun da YouTube kanalı var gerçi. Onun böyle çiçekleri çok güzel. Bunları falan göstermiş. Geçen sordum. Nasıl yapacağım dedim. Toprağa sapla dedi. Saplıyorum ama bir şey olmuyor. Beceriksizim galiba. Bakalım şunu da saplayacağım şimdi. Ay İnşallah olurlar ya. Üzülüyorum. En sevdiğim buydu benim. Gözüm gibi bakıyordum. Kırıldı oradan oraya taşırken. Daha mı derine saplamalıyım acaba?
Şu kökü çıkmışı da koyalım bakalım. Sudan aldığımı. Ben şunu da saplayacağım gene. Şöyle biraz derine yer açayım da. Vallahi ben şu ucunu da keseceğim. Şuradaki ucu. Vallahi bunun hakkında bilgisi olan varsa lütfen söylesin. Gerçekten çok seviyorum bu sukulentimi. Üzülürüm ölürse. Bunlar suyun içine düşmüş. Sen hiçbir belirti yok. Allah Allah. Daha önce de buna bir şey olmuştu. Ben böyle toprağa saklamıştım. Oradan büyümüş gitmişti. Şimdi niye bir şey olmadı onu anlamadım. Neyse. Şuna güveniyorum. Sadece şu an şuna güveniyorum. İnşallah olur. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi aloe veralarım hep minik minik yavrulamış. Onları ben şu büyük saksıya ekeceğim. Bu da geçen e, şu kaktüsünden kopan parça. Ölmesin diye buraya ektim. İnşallah tutar. Bilmiyorum. Çok şey ümit ediyorum ama. Neyse. Ben şimdi şu aloe veraları buna geçireyim. Bakalım nasıl olacak. İnşallah burada devamı gelir. Şimdi arkadaşlar ben bunu buraya ektim. Bakalım ne olacak. Şöyle aralıklı ektim. Ee, sulayacağım şimdi. Şu çiçek Allah <laughs> emanet ölmüş yani. Bunu artık e, keseceğim, atacağım. Ee, aloe veraların şu dibindekileri aldım gördüğünüz gibi. Bir kısmını da bıraktım. Ee, en çok değer verdiğim çiçek aloe vera diyormuşum. Şu inşallah kurtulur. Burayı da biraz pislettim. Şimdi Nilhan'dan ses geliyor. Uyandı galiba. Bir ona bakayım. Olmadı onu sallayayım. Sonra da buraları toplayayım.